Acılarımızdan beslenenler var. Bolca gülün, açlıktan öldürün onları. Kırdıysa sessiz kal, sessizliğinden kırıldığını anlamıyorsa onsuz kal. Hayat bir ticarettir artık. Kim kimi satarsa. Seni özledim diyene inanma. Her şeyi bırakıp seni görmeye gelene inan. Gerisi boş laf, palavra. Aşkım olma, sen benim canım ol. Çünkü aşka zarar veriyor insan ama canına kıyamıyor. Bir alime sormuşlar Allah'ın varlığına delilin nedir diye. Dut yaprağıdır demiş ve şöyle devam etmiştir. Çünkü aynı yaprakları koyun yer süt yapar, arı yer bal yapar, geyik yer misk yapar, tırtıl yer ipek yapar. Tadı, rengi, kokusu ve maddesi bir olan şeyden bu kadar farklı güzellikleri yaratmak ancak Allah'a mahsustur. Şükürler olsun Rabbime. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel, kendi güzel Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yunus Emre diyor ki, semaverin üstündeki demlik burnunu ne kadar havaya kaldırırsa kaldırsın, küçük bir bardak karşısında eğilmeye mahkumdur. Yüzüne güldüklerim kendini değerli sanmasın. Belki tipine gülüyorum. Bir kelebeğin canını yaktığında ertesi gün özür dileyemezsin. Bir güneş yüzlü çocuklar değişmiyor, bir de yoksulluk.